Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA kariyerde tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölüm transfer sezonu çok iyi atlattık. Yıldız transferlere imza yaptık. Nasıl yaptık bu transferleri? Tabii ki de şöyle transfer merkezinden değil, şu transfer geçmişinden yaptığım transferleri şöyle tek tek gösterelim. Kulübümden Tayfun Aydoğan'ı sattık bir milyon üç yüz bin euroya Alanyaspor'a. Soner Gönül'ü sattık bir Anada'ya bir milyon dört yüz elli bin euroya. Barış Alıcı'yı sattık bir milyon yedi yüz elli bin euroya. Ve Alex Iwobi'ye sekiz milyon iki yüz bin euroya aldık Everton'dan. Bu yedek kaleciyi sattık. İrfan Can Eğribayat'ı aldık altı bin yüz bin euro. Marco Reus'u aldık bonservissiz Alman yıldız. Spinazzola'yı aldık bonservissiz. Bunlar işte böyle. Gökdeniz Bayraktar'ı sattık kırk bin beş yüz bin euroya Benfica'ya, yirmi dört yaşındaki yıldızımızı. Ve Edgar Demirovic dokuz buçuk milyon euroya. Berkay Özcan yedi milyon euroya Yazgül'ü sattık. Bunlar sezon başı transferlerimiz. Bu transferleri gerçekleştirdik. Ara transfer döneminde şöyle kadromuzu bakalım. Kadromuz bu şekilde. Sonra takvimden de geçtiğimiz maçları göstereyim. Geçtiğimiz üç maçta Samsunspor dört iki yendik. Trabzon'u üç bir yendik. Son maç Galatasaray'a altı iki yenildik. Ondan sonra Sivasspor'u üç sıfır yendik. Alanya'yı iki bir yendik. Gençler Birliği'ni üç sıfır yendik. üçte üç yaparak buralara geldik. Ve bugün Trabzonspor oynayacağız. Trabzonspor'u ligde şöyle baktığımızda puan durumuna hemen sadece tek mağlubiyeti var. Onda bize karşı almışlardı. Kendi evlerine yenmiştik onları. beşinci sıradayız. kırk üç puanla bir maç eksiğimiz var. Onu yenersek puanımız kırk altı olacak. Fenerbahçe'ye kalacağız. Hedefimiz yani üçüncü bile olabiliriz. Zorlasak birinci bile olabiliriz. Yani Beşiktaş'ı yakalayabiliriz. Ve ilk maçımıza doğru yavaş yavaş geçelim. Trabzonspor. Kadromuz bu şekilde ve maçımıza geçmeden önce şurada Reus'u sağ kanat, sol kanada çekeceğim. Böyle oynayacağız. Ve bakalım ne olacak. Kocaelispor kendi evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. İlk maçımızı Deplasmanda yenmiştik. Bakalım kendi evimizde neler yapacağız. Ve maça Kocaelispor başlıyor. Elgir Demirovic, Fredrik Jansen, Spinazzola, Ahmet Hasan Trezeguet. Trezeguet pası çok iyi. Emir. Hakem penaltı nok beyaz noktayı gösteriyor. Penaltı diyor. Maçın başı Trabzonspor. Penaltı kullanacak Ahmetcan'ın bu müdahalesi. Evet, direkt adama girmişiz. Maximiliano Gomez. Maximiliano Gomez ters köşeye attı top. Yapacak bir şey yok. Maça bir sıfır geriden başlıyoruz. Edgar Demirovic, Jansen. Bardi. Bardi pası Trezeguet. Çok iyi pas, ara pası. Offside. Maximiliano Gomez offside. Ahmetcan Kaplan. Berkay Özcan. Kraft. Iwobi. Iwobi. Sağ tarafta Kraft atağa çıktı. Kraft'ın pası. Şimdi Demirovic. Demirovic. Jansen! Fredrik Jansen bir bir. Kaptan beraberliği yakalıyor. Kaptan attı. Kocaelispor beraberliği yakaladı. İşte Demirovic. Çok iyi düşündü. Paralel pas. Jansen. Spinazzola pası geçmedi. Bardi. Bardi'nin şutu dışarı. Berat Özdemir. Bardi vurdu. Şimdi Alese kontratak şansı. Jansen. Jansen savunma arkasına doğru. Demirovic bıraktı. Alese. Alese kaleciyle karşı karşına. Alese! Ajibola Alese. Golü atıyor. Kocaelispor öne geçiyor. İlk yarının son anlarında Demirovic'in asisti. Ajibola Alese. Ceza sahası içine girdi. Bir orta. Orsic, Umut Nayir pası. Jansen ileriye doğru ve hakem son düdüğü çalıyor. Kocaelispor zorlu maçtan üç puan alıyor. Lideri bir kez daha yeniyor. Ligde lideri yenen tek takımız. Kocaelispor farklı.
Evet, şöyle ilerliyoruz. Ligde dördüncü sıraya kadar çıktık. Fenerbahçe'yi altımıza aldık. Çok iyi. Şöyle ilerleyelim. Bir sonraki maçımız Gaziantep maçı. Ali Akman sakattı, atlatmış. Evet, ilerliyoruz. Gaziantep maçına geçelim. Bu maçı almamız lazım. Evet, Mesut Can Tunalı'yı görüyoruz. Karşı takımla orta sahada oynuyor. Yine Ro-, Iwobi sağda, Roy solda. Onu şuradan ayarlayalım. Ve maçımıza geçelim. Şöyle bazı yorgun oyuncular var. Spinazzola biraz yorgun, oraya Bolay'la başlayalım. Diğer herkes tıkırında. Gücünde full. Kondisyonlar sağlam. Ve yine kendi evimizde Gaziantep F K ile oynayacağız. Bu maçtan da hedef üç üç puan. Ve maça yine Kocaelispor başlıyor. Demirovic, Jansen, Mesutcan Tunalı. Tek toplar çok iyi. Rioskos, Gökhan Akkan. Kraft. Demirovic. Savunma arkasına doğru. Jansen alır mı? Aldı. Jansen. Jansen! Fredrik Jansen. Kaptan golü atıyor. Asist Demirovic'ten. kırk bir numaralı formasıyla Fredrik Jansen çok iyi pas savunma arkasına. Jansen göğsüyle kontrol. doksana direkt döverek golü atıyor resmen adeta. Fredrik Jansen. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Fredrik pası çok iyi. Demirovic aldı önüne. Vurdu dışarı. Orada pas at diyor. Teknik direktör kızdı. Ters sola. Tüm hatlarımıza rakip sahadayız. Jansen. Jansen dışarı. Teknik direktör isyan ediyor. Açtı. Alesse pası Iwobi'ye gelmedi. Mesutcan savunma arkasına çok iyi pas. İlker vurdu ve gol. bir bir.
Rakibinden iyi sıyrıldı. Şimdi İlker. İlker. Pası çok iyi. Cihan Gökhan. Bu nasıl? Kaptan Jansen. Jansen. Jansen ve gol! Savunmaya çarpan top. Kaleci kontrol yerde kaldı ve top ağlarla buluştu. Golün ismi Fredrik Jansen. Jansen öndeki boşu değerlendirdi. Çekti sağına. Şut. İşte savunmaya çarpan top ters köşeye gidiyor. Kaleci yanıldı. Şevçuk. Iwobi gidiyor. Pası Jansen. Şimdi Demirovic. Reus çekti sağına. Marco Reus. Alman yıldız golünü atıyor Kocaelispor formasıyla. Marco Reus. Bu arada Demirovic bıraktı. Reus çekti sağına. Üç kişi arasından topu ağlarla buluşturdu. Marco Reus. Şimdi bir orta. Halil Umut Nayir'e gelir mi gelmedi. Jansen indirdi. Reus çekti sağına. Açtı ortayı, olmadı. Tekrar Yalçın. Tekrar Reus. Bir kafa olmadı. Boşta kaldı. Savunma son anda uzaklaştırıyor. Reus bir kez daha derken hakem son düdüğü çalıyor. Kocaelispor üç bir. Galibiyet serisine devam ediyoruz. yirmi tane şutumuz var. Yani galibiyeti hak ettik. Ankara Gücü maçını yapacağız şimdi. Şöyle puan durumuna baktığımızda kırk dokuz, elli, kırk yedi. Galatasaray'la aramızda bir puan fark var. Yakalayabilir miyiz? Yakalayabiliriz. Hedefi yukarı diktik. Trabzon'la aramızdaki puan farkı da kırk dokuz, elli dokuz, elli üç. on dört puanlık fark var. Yani onu kapatabilir miyiz bilmiyorum da bakacağız. Bir sonraki maçımız Ankara Gücü maçı. Şöyle kadromuza baktığımızda burada Alesi yerine Yalçın Kayan'la başlayacağım. Biraz yorgun. Spinazzola dinlenmiştir. Kadromuz iyi gibi. Ve üçüncü maçımıza geçelim. Ve maça konuk ekip Kocaelispor başlıyor. Demirovic, Yalçın, Demirovic, Hanusek. Şimdi savunma arkasına Novak. Novak gidiyor. Novak Kraft'tan sıyrıldı. Pası penaltı noktasına. Ali Sol. Çok güzel bir gol attı Ankara Gücü.
Gerçekten çok iyi pas attı penaltı noktası. Sol tarafta Novak. İlk golün asistini yapmış Lanusek. Ali Kaan. Jakonovic. Derken penaltı. Ahmetcan hareketi penaltı. Güngören. Güngören attı golü. Ali Kaan Güngören. iki sıfır. Dakika on. Ali Kaan. Ali Sowe vurdu dışarı. Ankara Gücü etkili oynuyor. Teknik direktör As topu kaptırdı. Şimdi Ali Sowe. Jakonovic. Ali Sowe. Ali Sowe gidiyor ceza sahasında. Ali Sowe. üç sıfır. Demirovic, Alese, Berkay, Ali Sowe, Ali Sowe, Ali Sowe gidiyor. Açtı ortayı. Iwobi Demirovic. bir sıfır. Fark ikiye indi. Ergir Demirovic. Royce. Al topu. Royce gidiyor. Royce. Royce'un pası. Alese. Alese'nin ortası. Jansen. Demirovic. üç iki. Fark bire indi. Edgar Demirovic. Umut Nayir. Türkmen. Şimdi Nos. Büyük bir uğultu var. Büyük bir baskı var derken hakem son düdüğü çaldı. Maalesef Ankara'dan eli boş dönüyoruz. Evet, Yalçın Kayan ilk on bir oyuncusu değilmiş. Onu öğrendik. Alese. Şöyle dördüncü sıradaki yerimiz devam ediyor. Güzel. Son maçımız. Şöyle takım yönetimine girelim. Yorgun oyuncular var. Demirovic yerine Umut Nayir. Iwobi yerine Halil Dervişoğlu. Spinazzola yerine Bola. Alese yerine Yalçın Kaya mecbur. Clarkson'ı alalım şuraya. Şöyle bir şey yapacağız. Berk Özcan buraya. Buraya Conor Noss.
Burada Ahmetcan Kaplan yerine Emin Bayram'la başlayalım. Çok hata yapmaya başladı Ahmetcan Kaplan. Böyle başlayacağız. İlk on birde bayağı değişiklik yaptık. Bakalım bu takıma nasıl yansıyacak. Samsun deplasmanında arka arkaya iki deplasman. Ankara deplasmanından eli boş döndük. Buradan hedef üç puan. Ve maça ev sahibi Samsunspor başlıyor. Monzeglio. Cihan Kahraman. Golün ortası Berkay. Top yine Samsunspor'da kaldı. Cihan. Güzel bir ara pası. Gaytan Gökhan. Arka arkaya kritik kurtarışlar Gökhan'dan. Guel. Şimdi Kanunos. Bir Gökhan. Top boşta kaldı. Cihan vurdu, gol. Çıkarken top kaptırıyoruz. Loira Gaytan. Monzeglio. Topu dışarıda. Emin Ortakaya. Bola. Marco Reus. Jansen. Umut Nayir. Şimdi savunma arkasına doğru. Halil Dervişoğlu ve gol. Halil Dervişoğlu. bir bir. Burada Umut Nayir döndü. Pası. Halil Dervişoğlu tek dokunuş. Top Samsunspor'da kaldı. Kün. Bola alamadı. Monzeglio. Şimdi Loira Gaytan. Sağ tarafta Kün'ü gördü. Kün. Kün'ün pası Monzeglio. iki bir. Samsun yeniden önde. Kün. Loira Gaytan önünde çok iyi aldı ve vurdu gol. üç bir yeniden gerideyiz. Marco Reus. Yalçın. Bıraktı dışarı. Iwobi. Iwobi. Şimdi Alese. Sağ tarafta Reus. Reus gidiyor. Pası. Yalçın. Şimdi Iwobi olmadı. Iwobi indirebilecek mi? İndiremedi. Alese. Orada hiçbir arkadaşı yok. Schindler. Yalçın. Jansen. Derken hakem son düdüğü çaldı. Maalesef arka arkaya iki mağlubiyet aldık.
İyi başladığımız bölümü maalesef kötü bitirdik. Şöyle puan durumuna baktığımızda dördüncüyüz. Kazanırsak elli iki oluruz. Galatasaray'ın iki puan arkasında oluruz. Yani ve Başakşehir'de maalesef puanlarımız eşit yakalamış bizi. Fenerbahçe, Başakşehir, Kocaelispor dört ve beş için yarışıyor. Sonra şöyle bir bakalım takvimden bir sonraki bölüm hangi maçlarımızı oynayacağız. Karagümrük, Antalya, Bodrum ve Adana Demir maçlarını oynayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar diyorum. Yani diziliş önerilerinizi ve, ve transfer önerilerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. İyi günler.